Tolga hocam yine tören alanındayız.
Evet.
Yeni bir uçağımız. Gerçi çok yeni değil. Bizim karga modelinin boyanmamış hali.
Evet, buna kartal denmesini tercih ediyor dost grubumuz. Biz de öyle diyoruz artık. Karga değil, kartal. Arkadaşlarımız yaptılar uçağı. Zaten kendileri bizim Diyarbakır,
Ankara, Diyarbakır, Denizli.
Denizli.
Denizli. Kendileri zaten 10 numara 5 yıldız öğretmenler. Öğrencilere nasıl şekil veriyorlarsa strafor'a da aynı şekilde şekil verdiler. İşte yalıtım malzemesi olarak kullanılan bu materyali uçan bir uçak haline bu grup getirdi. Bakalım uçacak mı? İnşallah bizi mahcup etmez. Onlar biraz daha elde pratik yapacaklar. Yarın uçuş günümüz. O zamana kadar testini naçizane ben yapacağım.
Mustafa hocam buyurun.
Evet. İlk bir buçuk günün sonunda yaptığımız ilk uçağın elektrik aksamını ben takıyorum.
Artı 8 sınırlı. Güzel.
Evet. Sıkıca yerleştirdik.
ESC'miz uçabilir diyor. Bir kontrollerimizi yapıyoruz.
Evet.
Evet. Kalkışa hazır gibi duruyor. Deniyor muyuz hocam? Maiden flight. Bakalım ne yapacak. Mustafa hocam.
Evet.
Konu hakkındaki düşüncelerinizi alayım.
Harika bir duygu hocam. İlk kez yaptığım bir şey bu kadar güzel çalışıyor. Tabii arkadaşlarla birlikte.
Yarın siz de Yarın siz de uçuruyor hale geleceksiniz. Şöyle biraz alçak uçuş yapalım. Daha uygun bir pervane istiyor sanki İlhan Bey.
Bu pervane küçük mü gelmiş hocam biraz?
Böyle biraz daha açısı daha büyük bir pervane olabilir. Motor biraz iricene. Ama güzel yani görüldüğü üzere.
Güzel evet evet.
Böyle yavaşça bir de inişini yapalım.
Za- Büyük olursa hamleleri daha mı hızlı olur hocam? Aa durdu. İyi.
Neredeyse durdu. Bu durdurabiliyorsunuz tabii havada.
Evet.
Evet yavaş uçan, güzel, keyifli bir model oldu. Şöyle mavi gibi süzülüyor.
İnişini karşıdan böyle bir.
O anda rüzgar çıkmış olması sebebiyle
Evet biraz rüzgar var. Gayet güzel yani çok mutluyuz. Hayırlı uğurlu olsun.
İstikbal
İstikbal göklerde.
göklerdedir.